Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler efendim, Temmuz 2024 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temmuz 2024'ü konuşacağız. Klasik hatırlatmamla başlıyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen akrepseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet yükselen akrepler. Şimdi öncelikle 22 Temmuz'a kadar Güneş dost burcunuz Yengeç'te 9. evinizde, böyle 9. evinizde bir güneş transiti 22 Temmuz'a kadar dikkat çekiyor. Demek ki birçoğunuzun o da 9. ev konularında. 9. evin konuları saymakla bitmez dermişim. Çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Çünkü bütün 9. ev konularında bir gündeminiz olamaz. Yani bu çok fazla. Ama örneklerle gideceğim. 1. 9. ev aslında hayata bakış açımız, İnançlarımız, işte hayat felsefemiz, dünya görüşümüz, siyasi konularımız, yani bütün bunları anlatır. Güneş orada sanki böyle bir 22'sine kadar şöyle bir hayatı gözden geçiriyor. Böyle bir derinliktesiniz, bir manevisiniz, bir felsefisiniz. Bir kere bunlar dikkat çekiyor bu cepte. Bu bir. İkincisi 9. ev yurt dışı konularıdır. Birçoğunuzun hayatında yurt dışı bağlantılı konular olabilir bu dönemde. İşte ne bileyim bir vize alalım, pasaportu yenileyelim, bir şey yapalım ya da ya yurt dışı ile bir iş bağlayalım ya da yurt dışı görüşmeleri. Yurt dışında tanıdığınız biri vardır, ondan gelecek haberler falan, bunlar olabilir. Üçüncüsü 9. ev eğitimler evi. Aa bir dakika eğitime başlıyorum, yok bir sınava gireceğim falan, bunlar olabilir. 9. ev mahkemeler, davalı konular olabilir. Hoş adli tatil var ama belki sürece dair bir takım gelişmeler. Hani bunlar olabilir. Evet 9. ev eşimizin akrabaları, torunlar. Yani onlardan gelecek haberler, onlarla bir takım gündemler olabilir efendim. 9. ev yayıncılık konularını anlatır. Benimkisi gibi belki işte ya işte Instagram'da canlı yayın açayım, yok YouTube yükleyeyim, yok bilmem ne şunu değiştireyim, buna bir... Ya da mesleğiniz bu. Hani orada bir takım haberler, konular, bunlar da olabilir tabii ki sevgili yükselen akrepler. Gelelim nihayet Dolunay'a. Dolunay efendim Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Oğlak Burcu 3. eviniz. 22 Temmuz'da Oğlak Dolunayı var. Şimdi bazılarınız çok dikkatli eminim ve diyecek ki şu an içinden Haziran'da da Oğlak Dolunayı vardı. Bu adam karıştırdı mı? <laughs> Hayır, karıştırmadım efendim. Doğru söylüyorsunuz.
Oğlak Dolunayı hem Haziran'da hem Temmuz'da. 2 ay üst üste. Haziran'daki 1 derece, Temmuz'daki ise 29 derece. Şimdi bu 29 derece önemli. Niye önemli? Çünkü bir burcun son derecesi, yani aneritik, zararlı. Şimdi bu dolunayı iyi algılamamız gerekiyor. Şimdi bu dolunay nasıl bir dolunay? Şimdi 3. ev dolunaylarında ne olur? 3. evin konusu tabii ki 9. ev gibi geniş. 3-9 aksının konuları geniştir. Şimdi 3. evdeki bir dolunay bir kere ne yapacak? Karar verdirecek. Değil mi efendim? 3. ev kararlarımız, planlarımız, düşüncelerimiz. Tamam, ben bir karar aldım. Yani bir şeyde artık netim. Bununla ilgili ne yapmak istediğimi biliyorum. Peki bu konular neler olabilir? Bir kere 3. ev kardeşler, yakın akrabalar, çocukluk arkadaşlarımız, muhitimiz, yakın çevremiz. Onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemler. Bunlar kesinlikle ön plana çıkabilir. Onu söyleyeyim. 3. ev eğitimler. Ya sınava gireceğim, eğitime başlayacağım ya da bir eğitim sürecimle ilgili bir şey netleşti. Evet. 3. ev ticari faaliyetler. Hani böyle varsa ticari faaliyetleriniz, orada bir haber gelebilir, bir şeyler netleşebilir. 3. ev seyahatler, haydi bakalım tatile, seyahate olabilir. 3. ev tabii ki aracımız. Belki de haydi aracı satıyoruz. Ya da araç alıyorum. Ya da araçta bir sıkıntı. Hani bunlar da olabilir. Şimdi eğer doğum haritanızda IC dediğiniz nokta. Şimdi hepimizin bir doğum haritası var değil mi? Doğduğu andaki gökyüzünün fotoğrafı bizim aslında bu hayatta neler yaşayacağımızı anlatıyor zaten. Sınavlarımızı, fırsatlarımızı, her şeyimizi. İşte o haritada IC dediğimiz haritanızın dip noktası 29 derecedeyse, 3. evdeyse, ya 3 ya 4 ya 5'tedir zaten, 3'teyse, 29 derecedeyse ve dolunay IC noktanız üstünde gerçekleşiyorsa her an bir taşınma, mülk alma, satma gibi konular ya da ailevi bir gündem netleşebilir. Gelelim şu demin takıldınız siz biliyorum aneritik konusuna, zararlı dedik. Ya evet, bu dolunayda bir aneritik durumlar <laughs> var. Bu da demek oluyor ki bu deminden beri bahsettiğim dolunay mevzuları biraz sıkıntılı olabilir. Mesela kardeşler, akrabalar, yakın çevre. Oralarda böyle bir sevimsiz konu netleşebilir ya da oradaki bir süreç artık tamamlanmıştır. Okey, bir şeyler netleşmiştir ama çok da istenildiği gibi olmayabilir. Ya da ticari konular, oh tamam ama ya keşke şöyle olsaydı. Eğitimlerde ya tam olarak istediğim bu değildi. Aracınız, ne bileyim araba satarsınız, istediğiniz fiyata gitmez. Bir araba alırsınız, ya aslında ben şunu almak istiyordum falan gibi bir takım konularda olabilir açıkçası. Evet, 22 Temmuz itibariyle Güneş artık Aslan Burcu'na giriyor. Haritanızın tepe noktasına, 10. evinize.
Ayın başından beri Merkür ve Venüs zaten Aslan'da 10. evinizdeydi. Hop bir de Güneş geldi. Demek ki artık hem Güneş hem Merkür hem Venüs hepsi Aslan'da 10. evinizde 22'si itibariyle. Ya bu geçiş güzel şimdi yani. Bunun tadından yenmez. Orada bir kere kariyerde sizi çok parlatır. Çok, çok keyifli yani. Kariyerde parlıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz, üstlerle ilişkiler güzel. Ne bileyim yeni iş fırsatları gelebilir, iş görüşmeleri olabilir. Yani ne bileyim CV yollarsın, aa bir gel bakalım derler. Yani oralarda böyle bir hareketlilik gayet hoş kariyer anlamında hoş. Orası sadece kariyer evi değil, aynı zamanda toplumsal statü eviniz. Hayırdır? Bazılarınız evlenebilir. Çocuk sahibi olmaya karar verebilir. Ailevi hoş bir gündem, bir organizasyon, aileyle bir araya gelmeler falan. Bu anlamda hoş bir gelişme olabilir. Hani o anlamda güzel bir destek olabilir. Gelelim şu yönetici gezegeniniz Mars'a. Yönetici gezegeniniz Mars bu ay Boğa'da. Ne zamana kadar? 21'ine kadar. Boğa burcu sizin karşıt burcunuz biliyorsunuz. Yani birinci ev yükselen akrep, tam karşınızda ne var efendim? Boğa var. Şimdi Mars karşınızda. Yani ikili ilişkiler alanında. Evlilik, aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz, ticari ilişkiler, ortaklıklar ve bonus olarak davalar. Mars o alanda diyor ki ikili ilişkilerde çatışmalar, sorunlar. Evet, ikili ilişkiler bu ay sizi bir geriyor yani. Onu net olarak görüyoruz. Tabii ki bu hadisede en önemli detay ne zaman? Özellikle 8 ila 21 arası Mars Uranüs'le kavuşuyor. İki güdüsel gezegenimiz flörte başlıyor. Şimdi Mars-Uranüs kavuşumlarında ne olur? Genel olarak hani bütün haritanızdan bağımsız, öngörüler hani haritalardan bağımsız bir kere Mars-Uranüs kavuşumları hep aniliklerle ilgilidir. Beklenmedik sorunlarla ilgilidir. Tabii ki kazalar, sakarlıklarla ilgilidir. Çok dikkat edin. Şimdi bu hadise 7. evde ne yapar? Hop birden gerilirsiniz ikili ilişkiler. Ha bana böyle dedi, şöyle dedi, yok gerildik, yok bir şey. Bu bana niye saldırıyor şimdi falan. Bir sakin yahu. Evliler aman, aşk <laughs> hayatınız, ticari ilişkiler, ikili ilişkilerde bir sakin olalım. Tamam mı? O konuda uyarıyorum. Ha tabii ki Mars sizin yönetici gezegeniniz. Demek ki yükseleninizin birinci evinizin yönetici gezegeni. Ayrıca Mars Koç'un da yönetici gezegenidir. Sizin haritanızda Koç 6. eviniz. Demek ki 8 ila 21 arası Mars-Uranüs kavuşumunun etkileri 1. ve 6. evinizde de çıkacak. Bu da demek oluyor ki kariyer ilişkilerine dikkat. Orada bir takım ani gerilimler olabilir.
İşlerde böyle bir heyecanlı bir durumlar olabilir. Sağlığınıza dikkat edin bence çok. Hani bir sağlık konusu olabilir. Hizmet aldığınız insanlarla da gerilmeyin. Durup dururken psikoloğunuza çatmayın. Astroloğunuzun bakın sakın kalbini kırmayın. Çok günah. <laughs> Yani genel olarak işte ne bileyim kuaförünüz, şu bu, hizmet aldığınız insanlara dikkat edin. Ve tabii ki ev hayvanlarınıza dikkat edin. Camı çerçeveyi falan açık bırakmayın. Tam böyle bir kaza açıları var yani. Buna da dikkat edin efendim. Evet sevgili yükselen akrepler, 21 Temmuz itibariyle Mars İkizler Burcu'na giriyor 8. evinize. 8. ev konularında mücadeleyi başlatıyor. 8. ev deyince aklımıza ilk ne geliyor? Mangır geliyor, para geliyor. Değil mi efendim? Evet, Mars 8'den geçerken mücadelemiz maddi konulardadır. 8. ev hangi parayı anlatır? <laughs> Valla bütün paraları anlatır. Tabii ki başkalarından gelen paraları anlatır. İşte aileyle ortak bütçe, eşle, aileyle. Ortaklıklardaki para trafiği. İşte ne bileyim sigorta, miras, nafaka, krediler, banka ödemeleri, her türlü finansal konu orada biraz finansal olarak yoracaktır sizi, onu söyleyeyim. Ha, orası sağlıkla ilgili. İlla ki böyle bir fiziksel sağlık konusunda zaten birçok uyarıda bulundum. Yani sağlığa dikkat. Bir de ruh sağlığını da etkiler. Tabii 8. ev orası hani böyle bir travmalarımız değil mi? Bilinçaltımızla bağlantılı. Biraz orada da dikkat etmek gerekiyor. Hoş, bu Mars 8 geçişleri. Psikoloğa mı başlayacaksınız? Zamandır. Enerji çalışmaları, maneviyat, astrolojik danışmanlıklar, buyurun beklerim. Hani bunun için de doğru bir zamandır, onu da söyleyeyim size. Evet efendim, bu ay da böyle bir ay. Şimdi biliyorsunuz aslında Mars 8'e girmiş, yani ikizlere girmeseydi 8. evinizde o böyle 21'inden sonra finansal konularda aslında Mayıs sonundan beri Jüpiter orada artık. Ve biliyorsunuz bu etki de Haziran 2025'e kadar devam edecek. Aslında bu sene enteresan bir yıl sizin için finansal konular için ve birçok farklı konu için. Bu Jüpiter 8 geçişi tabii ki güzel bir geçiş aslında. Şimdi bakın bununla ilgili benim bir yayınım var. Bu yayını bu yayının sonuna koyuyorum. Rica ediyorum bir göz atın bakalım. Sizi neler bekliyor bu sene? Değil mi? Ona da bir göz atın sevgili güzel akrepler. Efendim çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İple, heyecanla bekle, iple çekiyorum bu yayınları, emin olun. Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.